Merhabalar canım arkadaşlarım, nasılsınız? Yeni bir videoya hoş geldiniz diyorum. Ben bir tık gergin, bir tık üzgün, bir tık keyifsizim. Sebebini soracak olursanız da yüzüm. Gördüğünüz gibi çok kötü. Yani çok fazla böyle renk değişimleri olmaya başladı. İşte bir yer kırmızı, bir yer böyle işte böyle önceki renkler böyle mora dönmeye başladı. Çok fazla dökmeye başladı. İnce ince ve küçük küçük içten ama artık sinir bozucu olan çok fazla şey var. Zaten buram çok kötü. Daha önceki videolarda söylemiştim. Yüzümü ben düzeltmeye çalışacağım birazcık. Rutinimi değiştirerek, olmazsa doktora gideriz diye. Değiştiremedim. Yani değiştirmem ama olmadı. Bence işe yaramadı. Belki çok az daha bir hafta, iki hafta falan oldu. Hani ondan da bir etkisi olabilir ama dedik ki biz bu yüzde daha fazla yaşamayalım değil mi? O yüzden doktora gitmeye karar verdik. Deniz'i bekliyorum. Dışarıda ufak bir işi var. Gelsin, sonra beraber doktora gideceğiz. Bizim ev zaten çok yakın. Sonra da günümüze devam edeceğiz. Akşam da güzel bir date'imiz var. Ama ondan önce yapmamız gereken şey ise ilacımızı içmek arkadaşlarım. Çünkü dolama deniyor galiba. Bu kenarı iltihaplandı. Orta parmağımın bu kenarı oluyor ya şurası arkadaşlar. Orası günlerce acıdı. Ben artık uyuyamıyordum yani elimin zonklamasından. En son dün dedik ki bu iş böyle olmayacak. Yani bu acıyla ben daha fazla yaşayamayacağım dedik ve doktora gittik dün. O da buraya böyle bir sardı, şey yaptı, böyle pansuman falan yaptı işte. Bir de bana antibiyotik verdi. İlaç verdi yani birkaç tane ilaç verdi. Onlarla beraber hayatımıza devam ediyoruz. O yüzden ilacımızı içeceğiz. Kore'de ilaçlar, daha önce bunu size göstermiş olmam gerekiyor. Böyle öğün öğün poşetlere koyuyorlar. Yani sabah öğle akşam olarak içiyorum ve 3 günlük ilaç verdi. Ben şu zamana kadar ne kadar hasta olsam da 5 günün üstünde hiç ilaç almadım. Özellikle söylemezsem, hani bir yere gideceğim, bir şey yapacağım falan filan demezsem genelde 3 maksimum 5 günlük ilaç veriyorlar. Ve ilaçlar aşırı aşırı yani hafif oluyor. Böyle çok ağır ilaçlar vermiyorlar. Hatta bu yüzden benim migrenimi çok geçirmiyor buradaki ilaçlar diye. Deniz'in arkadaşları Japonya'ya gittiğinde oradaki ilaçların çok güçlü ve migrene iyi geldiğini söylüyormuş. Bana ilaç getirmişler. <laughs> O kadar tatlılar ki yiyeceğim yani. Neyse hadi ilacımızı içelim. Ben bu arada hayatta ilaç içemem. Çok zorlanıyorum. Bakayım başımıza ne gelecek. Biz hastanenin öğle arasını 1-2 zannediyorduk arkadaşlar. O yüzden 2 gibi falan çıkarız evden dedik. Meğer hastanenin öğle arası 2-3'müş. Saat 2'ye 10 var. Uf, içemiyorum hiç. Gerçekten ilaç içemiyorum arkadaşlar. O kadar zorluyor ki ilaç içmek beni. Midem kalkıyor her seferinde. Sevgilim bunu değiştirecek arkadaşlar. İnşallah. <laughs> Ne kadar ciddi. Parmağımı kesmeyecek inşallah.
Hı?
Acıyor.
Şimdi çıkıyor. Okey, çıktı.
Dün doktor diyor ki bunu her gün değişmesi gerekiyor dedi. Deniz dedi ki nasıl değişecek? <laughs> Doktor diyor ki hastaneye gidemiyor musun?
Yani bu zor bir şey değil.
Sevgilim bastırmamak nasıl bir fikir olur sence?
Aa, güzel fikrim değil.
Acıyor. Oraya da mı gerekiyor?
Tecrübem var ben.
<laughs> Ben sürekli sakatlandığım için mi?
<laughs>
Şahmaran.
He, güzel.
Beğendin mi Şahmaran'ı? Ramiz Kuyumculuk. Samsun. <laughs>
<laughs> Orası güzel, beğendim ben çok. Ramis miydi?
Evet, Ramiz.
Bu biz Türkiye'ye giderken yine orası tekrar bir tane daha alalım.
Ne alalım?
Ramis'den.
Biz Türkiye gitmesek de alacağız sevgili.
<laughs>
<laughs> Gitmeden o bana gelecek, sen üzülme.
Tamam. İyi oldu.
Hayatımıza böyle devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Birkaç gün. Yine doktora geldik.
Evet. Sen seneye bir kere doktora geliyorsun.
Bıktım doktorlardan. <laughs> Teşekkürler.
Yani sene bir kere ise iyi.
Bence.
오늘 내신 맞으시죠? 5종이 아니라.
의료보험은 있거든요.
Ben daha önce cilt bakımına gittiğimde böyle tek tek onları sıkıp böyle çok büyük olanların içine iğneyle böyle ilaç gibi bir şey falan koyuyorlardı. Doğal olarak çok canım acıyordu yani. Ben o yüzden bir tık böyle sesler çıkarmaya <laughs> başlamışım. Aa, falan filan diye. Bir kere Deniz yaparken yanımdaydı ve duymuştu. Hala benimle dalga geçiyor o yüzden.
Geçerim geçerim. Dalga geçerim.
Hain. Burayı beğendim. Ama en çok beğendiğim şey ne?
Kokusu.
Kokusu.
Koku güzel.
<laughs> Aşırı güzel bir kokusu var. Kalite akıyor. Beğendim. Yalnız arkadaşlar çöplerinizi unutmazsanız iyi olur. Çok ayıp.
Bence o içine girdi.
Yani sonra gelip alacaklar inşallah.
O ne o? <laughs>
Bu böyle bir şey. Ne yazık ki.
Ne yazık ki.
Doktor bey amcam benim Kore'ye ziyarete geldiğimi zannetti. <laughs> Bir seferlik sadece bir şey yapacağını zannetti. Böyle bir krem veriyor, bir şey veriyor. Şey diyoruz. Biz cilt bakımı yaptırmaya geldik hani <laughs> gereken işlemleri yapalım falan diyor. Ama bir kere yapabilirim ki zaten sen burada yoksun diyor. Niye yokum ben burada? <laughs> Ben burada niye yokum?
Var dedim, var dedim, merak etme.
Bu da diyor ki niye? Deniz yaptı. Niye? <laughs> O kadar şaşırdı ki adam. Şey turist olarak gelmedi mi falan yapıyor. Yok.
Ya ben de
<laughs> Kocam çok şaşırdı arkadaşlar.
bu anlamı anlayamadım ilk önce. Ondan ben de neden dedim de <laughs> ikisi de anlamadık o zaman.
<laughs> Evet neyse.
Oh, 570 dolar. Güzel para. Ben biliyordum başıma bunun geleceğini. <laughs> Ben biliyordum başıma bunun geleceğini.
Aa, güzel, iyi olacak diyor.
Ama dedi ki stresten dedi. Bana öyle dedi. Sen beni strese mi sokuyorsun?
Bu şey makyajı ürün yüzünden dedi.
Evet, bir de öyle dedi. <laughs> Kullandığım bütün bakım ürünlerini atıyorsun çöpe dedi. Hiçbirini kullanmıyorsun dedi.
Sadece suyla yıka diyor.
Otobüs geçiyor. Evet, bir de sadece suyla yıkıyorsun dedi.
Sadece suyla yıka diyor.
Losyon, tonik, serum, özellikle asitli ve retinol gibi hiçbir şey kullanmıyorsun dedi. Suyla yıkıyorsun, nemlendirici krem sadece kullanıyorsun, başka bir şey kullanmıyorsun dedi.
Tonik bile kullanma dedi.
Güneş kremini sormadım. Ama onu kullanmak zorundayım, ona yapacak bir şeyim yok.
<laughs>
Ha bir de bana ki makyaj yapma. Yedi dedim ben de. Her şey yaparım dedim. Dedi sonra. Neyse işte sonuç bu. Yarın ilk randevumu aldım. Çünkü bugün akşam sözüm olduğu için kızlarla dışarı çıkacağım. Dedim ki bugün gelemem dedim. Yarın aldım. Yarın bakalım nasıl olacak ilk gün.
İyi olacak, iyi olacak.
Acıyacakmış ama öyle söyledi.
Ha? Aha, o laser biraz acı.
Acıyacak dedi. Evet, böyle bir lazer anlatırım ben size onu ayrı ayrı. Bu sefer neler yaptıklarını bir adım adım bir göreyim. Bir temizleme işlemi yapacaklar ilk önce. Sonrasında da işte böyle bir lazerle bir şey yapacaklar. Ama bu birazcık böyle sıcakmış. O seni birazcık yakacak. 2-3 saat yüzün çok kızaracak. Sonra geçecek dedi. Bakalım iyice bir yaşayayım, öğreneyim, size sonra onu detaylı olarak anlatacağım. Hadi evimize gidelim, hazırlanalım ve dışarı çıkalım. Az önce doktor makyaj yapma dememiş gibi makyaj yaptım. Bakın ne kadar güzel oldum değil mi? <laughs> Makyajsız da böyle güzel olsam keşke. Neyse yaptık işte, ne yapalım. Yaptık gene. Makyajımıza şimdi Dilara ile buluşmaya gidiyorum. Sonra da Sodam'la buluşacağız. En son vlogumda, Sodam'la olan vlogumda çok sevdiğiniz Sodam'ı, ki onunla bir sürü videom var aslında. Ama neyse son anlarda Sodam birazcık popüler olmaya başladığı için bugün sizi de yanında getiriyorum. <laughs> Ama Sodam'ın haberi yok. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi gidelim.
Vlog mu çekiyorsun?
Evet. Buradan da başka bir açısı. Az önce o açıdan bakmıştık. Şimdi bu açıdan baktık. Bakın. Buradan başka bir şey görüyorsunuz. Buradan başka bir şey görüyorsunuz. <laughs> Güzel olmuş. Dilara'nın sinekle imtihanı.
Ay, yemin ediyorum yedi bitirdiler.
Şu an Sodam'ı oturduk bekliyoruz. Burası böyle bir yol kenara, böyle hafif böyle park gibi de olduğu için o kadar çok sinek var ki size anlatamam yani. Gerçekten çok bir de çok tatlı köpekler var.
Ponçikler. Gene güzelimleyim. Ay dur saçımla şu güzelliğimi kapatmayayım. Ne kadar minik, ne kadar tatlısın sen ya. Büyüyünce küçücük. <laughs> İsodam.
Sodam gel.
Neredesin?
Aa, niye?
Neredesin?
<laughs>
Onni mi? Sodam'a onni mi diyorsun?
Sodam ne diyorum? Ne diyeyim?
Abla diyormuş Sodam'a. Ben Sodam diyor.
Efendim? Ben alışamadım.
Ama ben 10 yıldır Sodam diyorum.
Sodam dediğimde garip hissediyorum.
Öyle bir sorun var. Yani ben hep Sodam dedim.
Ama benim yaş farkım daha fazla.
Sodam aramızda evet bir yaş farkı var. Evet Sodam senin yaş farkı. Yaşım ortaya çıkıyor, siz konuşma. Bu konu burada kapansın. <laughs> Çok güzelsin ama ya. Özledin mi kamerama? <laughs>
Sen sigara içiyorsan da. <laughs> Yanıyor ya.
Ben mi?
Işık.
Ben sigara kullanmıyorum kız. <laughs> Ne haber? Gel beni özledin mi? Benimkiler seni çok sevmiş. O yüzden bugün gene beraberiz. Yolun kenarına bakın ne kadar güzel yapmışlar. Bizimkiler de yürüyor. Şöyle farklı bir yere geldik. Daha önce hiç bölgeye gelmemiştim. Gerçekten sıcacık, çok güzel.
Yakmış.
Yakmış tereyağını.
Hı.
Hiç dinlememişiz adamı asla.
Koku vermiş.
Bildiğiniz çiğ kıymayla <laughs> ekmek üstüne koyup yiyeceğim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Dur bakayım ilk önce bir idare edin. O beğenirse ben yerim.
Bayağı soğanlı kıyma. Biber dolmasının iç harcı.
<laughs>
Dolmasının iç harcı. Ben beğendim. Ben şey seviyorum.
Sıra bende o zaman.
Hayır.
Gerçekten dolmanın iç harcı.
Kıyma iç harcı. Gerçekten o kadar yani.
İtalya'yı seviyorum da biraz fazla.
Soğanına kadar.
Çiğ et de yemedik demeyiz.
Baksana.
Kuşkonmaz ve altında böyle patlıcan püresi dedi. Deneyelim bakalım. Çok güzel.
Hünkar mı beğendi?
Hünkar mı beğendi? Hünkar beğenmiş. Adam ben kuşkonmaz çok severim de. Fesleğen, karides ve antep fıstığı mı? Nasıl yani?
Nedense bu pastadan şu an beklentim çok fazla.
Çok iyi.
Şey yiyorum. Hala yağlamadan sonra ben ikna oldum. <laughs>
Bu arada bizim geldiğimiz yer Itaewon'a çok yakın. Yani böyle genelde çok fazla yabancıların olduğu yere çok yakın. O yüzden burada da böyle bir yabancı marketi gibi bir yer var. <laughs> Ne yapıyor? Yabancı marketi gibi bir yer var. Böyle farklı farklı ülkelerin şeyleri var. Oraya geldik, böyle bir şeyler bakıyoruz şimdi. Tatlı bir yer. Dışarıdan çok güzel gözüküyor. Zaten size mutlaka göstermişimdir. Bakalım neler varmış.
Evinde de var şu an.
Evet, Fethi evinde de var. Yani böyle aşırı farklı bir şey yok şu an.
O yüzden alabilirim.
Şu Fiji, ben bunu Japonya'da içmiştim ama zaten üstünde Korece yazıyor. Herhalde burada da var demek ki. Öyle şey, zaten Türk'le ilgili hiçbir şey yok. Ama biraz İtalyan sosları falan var. Japon ve Çin şeyleri var. Neyse biz şimdi ikinci adım olarak başka bir yere gidiyoruz. Başka bir mekana gidiyoruz oturmaya. Her yer çok karanlık. O yüzden hiç güzel rahat video çekemiyorum size ya. Bir şey söyleyeceğim. Şu zeytin getirdikleri şeyi çok beğendim. Bunu eve getirebiliyor muyum? <laughs> Çubukları.
Bu çok şık.
Çok şık değil mi? Şuna bayıldım. <laughs> Bu da elimizi temizlememiz için böyle ıslak mendili böyle getirdiler. Bunu da beğendim. Mekanda böyle bir şey. Ponçik bizim yanımızda alkolsüz kokteylini bekliyor. <laughs>
Hastayım. Hastayım ey dostlar.
Hastasın dostlar.
Hastayım. İmdat.
İyileşeceksin. Hemen iyileştireceğiz seni. Arkadaşlarım size video çekmek için ne yaptığımı biliyor musunuz? <laughs> Ne yapayım, çok karanlık.
Birazdan avizeyi sökecek.
Şu masadakiler poşetini unuttu ve bu bize dert oldu arkadaşlar. Poşeti unutanlara koşuyor. Ya sen ne kadar iyi yürekli bir insan evladısın ya. Şimdi buraya geri koş. Şak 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 şak. Benim elime de vur, ben vuramıyorum.
Ali fotoğraf çekiyor. Aşkım şöyle çek.
<laughs>
Aşkım şöyle.
Ay sinirim bozuldu.
Aşkım şu aşağıdan vermedim. Aşkım bir de şuradan. Aşkım şöyle tutayım. Bir de üstten verilmişi daha korkmuş elime olsun.
Ayşe.
Gözüm gitti. Şöyle bir peynir tabağı söyledik arkadaşlar. Biraz güzel gözüküyor.
İncir reçeli.
İncir reçeli var. İncir taneleri var. Altında da peynir var. Biz Dilara'da ben de MBTI'mizi bilmiyoruz ve şimdi ilk defa burada test yapacağız. Çok heyecanlıyım.
Evet, geldi link.
Bu Saddam'ın bizi tahmin ettiği. Bu da benim gerçeğim arkadaşlar.
Ne?
<laughs>
Ne çıktı mı? Yes. Ya. Biliyordum.
Sen beni tanıyorsun kanka.
Gerçekten mi?
Sen beni tanıyorsun.
Dur dur bekle, ben bitmedi.
<laughs>
Ben bitmedi. O kadar Koreliler o kadar çok hayran ki.
Arkadaşlar, kişiliğim buymuş, tamam mı? Ben eğlendirici bir insanmışım. Ben böyle bir insanmışım. Haberiniz olsun. <laughs> Evet, ikimiz de E'yiz.
E ya da I çıkacak.
Biz de şaka
Evet, belli zaten. İkinizin E çıkacağı yani çok en kolay oydu.
<laughs> Sen neysin, ben S'yim.
Ben neyim mesela?
Hı hı.
Ne mesela uçağa bindiğinde, aa, acaba bu uçak düşerse bilmem ne. Hayal kurmaya başlıyorum.
Ay evet, ben de öyleyim.
He, o zaman sen...
Senaryo yazıp yazıp onu yaşıyorum, bir de ağlıyorum üstüne vallahi.
Ya ben ölürsem mesajı ne?
Ruh hastaları sizi.
Aile öyle bir şey düşünmüyor. Ben de tam tersi. Yani böyle bir şey.
Umurumda bile olmaz.
Tam tersi. Lokantanın sahibi size bir yemekten sonra mandalina verdi mesela. Bir ne olarak. Acaba bu mandalina'nın sezonu mu ya falan böyle böyle düşünmeye başlıyorum <laughs> tamam mı?
Umurumda bile olmaz.
Serler.
Ya ben şey düşünüyorum, bana niye verdi şimdi 60 oluyorum wow.
Ha, nedeni düşünüyorsun.
Evet.
Ben yerim.
Serler yer, teşekkürler deyip yerler.
Ben gerçekten ben.
Ha. Başka bir şey yok. P ise benim gibi. <laughs> Ama geçiyoruz. <laughs> Mesela seyahate çıkıyorsun. Biraz biraz az az gözüküyor.
<laughs>
<laughs> Olsun. Plan değişsin. <laughs> Ya plan değişecek diye var.
Ben onu Deniz'de öğrenmeye başladım. Ben hemen öyle değildim.
Ha, bak.
Mesela dedim ki uçak bileti alayım, oraya gideyim, orada bakarım. Ben kudururdum.
Evet.
Her şeyim saatli falan planlı olacak diye. Bu aralar seni çok merak ediyorlar. Seni daha önceki videolarda hiç görmemişler.
Demek ki izlememişler.
Neden? Duydunuz mu? Ha? Adamla bir sürü video var arkadaşlar.
Ama iki yıl önce.
İlk başlardaki videolarımı. Hatta senin bir tane tekerleme videom var. Hatırlıyor musun? Tekerleme söylemeye çalışıyordun. Neydi o video? Ne söylemeye çalışıyordun?
Ne diyorduk ki?
Ya Sadam!
Aa, uzun saçım.
Uzun saçına bak. Vay be. Vay be.
Arkadaşlarım size kapanış yapamadım ben ya. Biz Dilara'yla Çan'ın ve Çan'ın arkadaşının yanına geçtik. Oradan onlar bizi eve bıraktılar. Yani beni bıraktılar. Şimdi Dilara ve Çan eve doğru gidiyor. Ay teyzem yanımdan nasıl geçti? <laughs> Eve doğru gidiyor. O yüzden arabada falan hiçbir şey çekemedim. Dedim ki dur eve girmeden çekeyim. Çünkü eve girince gene kesin unuturum diye yani. Bir, hava da güzelken, ışık da tam şuradan burayken hemen size buradan kapanış yapıyorum. Ben bugün canım kızlarım Dilara ve Sodam'la çok eğlendim. Gerçekten çok eğlendim yani. Çok seviyorum onları. Biliyorum ki siz de onları çok seviyorsunuz. <laughs> Bizim bugün geçirdiğimiz keyifli zaman umarım size yansıtabilmişizdir. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın.